Selamlar canlarım. Bugün sizlerle birlikte Demir'den Immortal'a sadece Şerif'le çıktığımız serinin ilk bölümünü yayınlıyorum. Aynı zamanda da Kick'te yayındayım. Altta çıkan linkten Kick kanalımı takip ederek her gün saat 7'de yayınları kaçırmadan izleyebilirsin.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Ben full Şerif oynayacağım bu arada, haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim de sonra aramızda bir kavga çıkmasın.
Niye?
Video çekiyoruz.
Challenge mı? Aga takımına Smurf geldi amına koyayım. <laughs> Ben immoyum biliyor musun? Yalnız aktif immo değilim.
Pasif immo musun?
Pasif immo.
Ya bu mal benim arkadaşım ya.
<laughs>
Bu seçemeyecek. Ya mutfağa gitti.
Sizin yarın okulunuz yok mu? Abi bugün cumartesi mi olmuş? Selamünaleyküm canlarım.
Selamünaleyküm.
Reklamımızdayım.
Ben reklam dedim.
Aleykümselam. Nasılsınız kankalar, iyi misiniz? Keyfiniz haliniz nasıl? Lovo, Lovo. Helal. Ananın. Kanka şerifini alabilir miyim ben senin? Onu alabilir miyim?
Benim mi?
Ha aynen, ben full şerif oynayacağım da.
Al kanka.
Abi demirden immoya sadece şerif mi kasıyor?
Full şerif mi?
Aynen, aynen. Efendim?
Ellerine sağlık diyorum şimdi.
Eyvallah. Eyvallah.
Oğlum gap'li attım yanlışlıkla.
Güzel. Ananın. Eline sağlık. Geçer bakalım nasıl olacak ya İmmo'ya kadar. Biraz zorlanacağız ama. Neysin keyfi yerinde şu an iyi oynuyor. Eyvallah. Keyif çerez ya. Çıtır oğlum.
Bağırma lan milletin içinde!
Pompalıyı bana kim attıysa vallahi küfür edeceğim ha.
Hele.
Ares almış amına.
Lan dur, hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarra?
Ah lan. Kötü yerde ulti attım. Hop. Vurdum kaçtım. Oğlum beni gören niye kaçıyor amına koyayım?
Kimse yokmuş şu an.
Kanka base.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Helalsin. Ha, birisi orada. Eyvallah.
Hop bela. Bela geliyordu neyse. Kimde kaldı lan bela?
Canım benim.
Nerede o adam?
Reis bıçakla kanka.
Ananı sikeyim. Ne yapıyorum lan? Manyak gibi. Mermim yok, üstüne gidiyorum ya. İlk maç güzel. Winledik. İki rank birden atladı. Güzel. Güzel.